Sayın Biden'da görüşmeyle tabi Türkiye ile Amerika Birleşik Devletleri arasındaki ilişkilere değindi ve Türk halkının 15 Temmuz 2016 darbe teşebbüsü sırasında gösterdiği kahramanlığı ve dayanışmayı takdirlerini ifade etti. Bu konudaki hukuki sürecin sürdüğünü söyledi ve kendilerine somut delillerinin ulaştığını ifade etti. Ee, ve bu konuyla ilgili mahkemelerin tabi bir değerlendirme yapacağını ifade ettiler. Ee, biz Fethullah Gülen'in iadesine ilişkin dört dosyayı daha önce göndermiştik. Darbe teşebbüsü ile ilişkin geçici tutuklanma talebini ise 10 Eylül 2016'da ABD yetkili makamlarına gönderdik. Bizim ABD yetkili makamlarından beklediğimiz şey, iki ülke arasındaki anlaşma hükümlerinin gereklerinin yerine getirilmek suretiyle Fethullah Gülen'in Türkiye'ye iadesidir.